Kardeşlerim bugün ne yapacağız? Öldüğümüz kadar kasa açacağız. Yanımda kim var? Takımın adı Geyler ve Pezevengi Fero. Yanımda Skin Scan'den Barış ve Nashix var. Hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Kardeşlerim geldik. Rekabetçi. Öldüğümüz kadar kasa açacağız. Fazla ölmeyi düşünmüyorum. Hani ayıp olmasın diye bir iki kere öleceğim. O da siz kasa izleyin diye haberiniz olsun. E-sporculuğumu göstereceğim. Ya dediğim gibi yanımda da Nashix kardeşim, Skin Scan kardeşim var. Onun da kanalları direkt başlıkta yazıyor yani. Onlara da bakarsınız. Ya gayler meyler ama iyi çocuklar, bakmayın.
Eyvallah abi.
Sağ olasın ya.
Yeni nişangahıma da dikkat çekmenizi isterim. Amcık Scan nişangahı. Adını ben koydum. Kendim türettim. Bak bir. Ananı sikim, bomba yedim kafama. Kafama bomba. Helal lan sana. Bak e-spor takımı gibiyiz.
Top mid var abi sanırım.
Top mid nasıl oğlum?
Short, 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 short var.
Nasıl short?
Ha mid var mid.
Amına kodum. Uy ananı sikeyim, hile.
Hile, hile kesin hile.
Haçksın. Oğlum adamın bana vuruşunu keşke izleyebilseydiniz.
Guys mid out.
Ben izledim abi.
Ya çocuklar da gördü. Direkt haçktır. Gerçi haçk olsa çocuk benim yerimi bilirdi ya.
This is Elon Musk.
Olsun, benim gözüm haçk. Ay amına koyayım. Ben SS gırr çektim ya.
Yani bizimki Felix'te niye oynuyor abi?
Oğlum bu arada çocuk kardeşim bile Kalix'ten iyidir.
Aynen.
Ya en azından GTA'da adam öldürebiliyor. Ya midden yedim yine. <laughs> Amını sikeceğim, midini sikeyim. Bu kapıyı yapan mühendisin amına koyayım ben. Bir de smoke atıyor utanmadan.
A'ya flash geldi.
Utanmadan smoke atıyor ya. Mid var lan bir tane. İnşallah tutar amına koyayım yanlışlıkla. A mı giriyorlar?
Oha! Lower var bir tane lower.
Long var.
Lower one.
Çık lan, çık çık çık. Ananı sikeyim, ben malım. Oy ben eşeğim. Ve G4 Skins'e gelip Esnon kodunu kullanarak ya da aşağıdaki linkten gelerek %11 ile %25 arasında bonus alabilirsiniz. Bunlar event puanı dahil ettiğin zaman. Ve de bu görmüş olduğunuz Mispack kasasından bir tane bedavadan alabilirsin. İçinde 150 dolar da var. Bunu kesin gelin açın. Kanka 17 dolar, 7 dolar, 8 dolar bunları çeken kardeşlerimiz var bak. Mesela 2.77'yi aldın ya, çık git. Ayrıyeten skinlerinizi bedavadan şu mağaza bölümünden takas edebilirsiniz. Şöyle 20 dolarlık M4A1S kasasından bir bedel oluşturdum. Ve dediğim gibi kardeşlerim skin'e direkt yatırdın ya, Steam fiyatından alıyor ve mağazadan direkt çekebiliyorsun. Hatta bazı skinlerde mesela Gut Knife gibi skinlerde sadece yatırdığın için bile 10-15 dolar ekstra kazanabiliyorsun. Aynı skin'i çekerek he. Ekstra 10-15 dolar kalıyor ve de gelip 100 dolarlık bir takas yaptın diyelim. 100 dolarlık takas yaptıktan sonra şurada günlük kutu bölümünden seviye 6 kasasına kadar ulaşabiliyorsun. Seviye 6 kasasından da bonuslarını %20'ye kadar biriktirebilirsin. Günlük ortalama 1 dolar veriyor. Bir ay boyunca da 19 saatte bir açabiliyorsun.
Ayda 40 kasaya falan tekabül ediyor. Ortalama videolardan da 40 dolar bedavanı buradan alabilirsin. Ve de XP kutuları bölümünden seviye atladıkça şöyle kutulardan alabilirsin. İçinden mesela %2,5 şanslı 300 dolar bıçak ve de %28 şanslı 130 dolar gelebiliyor. Şunlar şansları. Esnon kodunu da kullanmayı unutmayın. İyi seyirler. Lan Pumpkin, o düzgün oyna amına koyayım.
Tamam kardeşim.
Oğlum iki. Of. Nerede? Seed one mid. Aman Pumpkin'i ya. Vurursa onu alır ayrı. Senin ben aklının beynini amına koyayım.
Ne yapıyor lan bu?
Bekle saldır ha. Gerçi 10 canım var, USP ile ölür. Kaç lan? Ay amına koyayım, tutmadım. Siktir. Nice bro.
Oğlum.
You S4 bro. You are crazy. M4 A1S vardı yerde. Çalamadım amına koyayım. Çalamadım, çalamadım, çalamadım kelbi. Long'da flash geldi. Long'a bir şey geldi lan.
B girmedi.
Abi hemen M4'ü atıyorum sana.
Long var, long. Too long, too long. Lan dur. Heh, korktum amına koyayım, kafama bir şey geldi. Oğlum orospuya bak, gölgemi gördü. Orospu. Helal. Too short. Atladı bir de. Helal. Helal sana. Helal lan takım. La birisi bana cilak sallasın.
Yok abi.
Eyvallah canım. Gobi gobi gobi. İnşallah burada biri pusmamıştır. Pusmamış lan. Koşuyoruz oğlum. Shift shift. Fero. Fero amına koydun elin. Oy. Oy ne bu?
Nasıl siktir?
Oğlum bu adam dehşet oynuyor lan. Helal. Nice pumpkin. Oğlum dört elin dördünü de öldüm lan. Lan gelmiş gelmiş gelmiş. Blue blue blue. Canım 10. Canım 10. Blue. Bu yardım yardım. Helal lan size. Beleş var mı lan? Of, smoke içi smoke içi. Ben bir tane flash çalayım. Lan kim bana sıkıyor? Ben pusacağım ya.
Ne yapıyorsun lan?
Bir demin bana da sıktı. Nice pumpkin. Bro, you e-sportsun bro.
Lan.
Of AMP şimdi izle. I go mid, I am Woxic. I am Eternal Fire sporcu.
Ananı sikim, ben yine midden yedim ya. Birisi de skalasın amına koyayım ya. Erken mi zıplıyorum acaba? Hadi çık şorta, senin amanı yuvarlayayım. Orospu. Lan geçti, çok hızlı geçti. One top mid, mid falan filan. Oy, ıskaladım. Çok kötü ıskaladım. Ananı sikeyim. Keşke körken vursaydım var ya, ne hava atardım. Kızlara hava atardım. SS gırrı var. Lan ağacın arkası.
Ananın amı.
Oğlum.
Top mid var.
Sen... Oo, nice bro.
O siktir lan.
Amına. Mid mid. Uf.
Eee?
Bro bro. You esporsun. Lan bro, cevap ver. Bak şimdi böyle hesap. Hop bak, benim yerime yem oldu çocuk. Kral ya. Sırf ben şey yapmayayım diye yem oldu. Bir tane dark'ta var. Amına yardım. B B B.
Alırsın ya orayı sen tek başına.
Ben çift başıma da alırım da.
Zor gibi.
Oğlum I am e-spor lan. Sen kimle e-sporculuk yapıyorsun? Çıktı bir. Bak çıkmazsan amını böyle sikerim çocuk. Yok kaçtı. Oğlum taşak mı geçiyorsun lan? Seni var ya.
<laughs>
Seni var ya.
Amerika koluma kelepçe.
Amına koyayım, tutmadı lan.
Uf.
Bak yarrağa bak ya. Benim kilimi çaldı. Reportlayın lan çocuğu.
Abi işte bu.
Gel lan seni bir bıçak manyağı diyeyim de aklın başına bombardıman olsun amına.
Adamı 16 vurmuş <laughs> amına koyayım.
Kill çalacağım amına koyayım. Nice knife brother. Senin knife'ın nice'mış bro.
Ölüyorum abi.
Benim knife'ım nice değil mi lan?
Ban yiyorum direkt.
Amına koyduğum. 1 milyon dolar lan bu.
Bro, I am Karambit. A arkası var, long arkası.
B'de var.
Top mid var yani.
B geçti. Amanı sikim, B geçti. Koş koş. Side'a geçti B'de. Side side side. B side B side bro.
<clears throat>
Geçti short'a.
Amına koyayım ama dedim ya. B var. B. Nice'sın bro sen. Bomb B'ydi galiba lan.
Ananı sikeyim.
Bomba mı düştü? Yok, silah düşmüş. Of tutmadı. Ananı sikim. No scope galiba bacak tuttu lan. I am esport. Aynen bacak tutmuş. B, 1 B. Bekle. Nashix bekle. One tap kralı Nashix. Bekle dedim ama Nashix. Double atacaktım. I am beni dinleyen yok amına koyayım. Midi salla, midi sal. Dünyanın en iyi AP'cisiyim mi?
Hızlı galiba. Evet abi, hızlı be.
Vay.
Oğlum bu ne amına koyayım? Iskala orospu. Of, körken vurdu bir yer. Oo. Evet, to be to be. Ya yardım eden yok.
Ananı sikeyim.
Götten giren yok. Bir bomba atın lan. Molotov falan filan.
Ne yapıyorsun oğlum onu?
Helal sana koçum.
Evet.
Uf koçum benim ya.
Of.
Şimdi sikişe geçtim bak. Aldım Sik yine Tiger. Bok gibiymiş tam bu arada Sik Tiger.
Abi çok güzel ya.
Ya bence parasını hak etmiyor. Bunun yerine Gungnir alırım amına.
<laughs> Adamlar abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Helal.
Bak taktiği gördün mü? Short smoke'ladım kardeşim.
Abi 360 no scope atsana ya.
Bomba burada mı lan? Bomba burada olsa showman gibi oynarım da.
Bomba orada abi.
Bomba nerede lan? He, körüm ya, onu da görmemişim.
Lan ne yapıyorsun?
Orada mı adam?
Ege maymununa bak, ne yapıyorsun?
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan amına?
Hit'miş.
Helal abi.
Allah'tan e-sporcuyum da. Hızlı bitiyor Allah'tan da az kas açacağız. Lan benim hiç ölmemem lazım. <laughs> Ne olursa olacak. Ya iyiyiz ya yine. 6'ya 7 gidiyoruz işte. Toplamı 13. 13 katkım var.
B yine.
B girdi.
Uf, çok iyi.
Bir tane pool var sağ sağ. Geçti. Aynen orada. Oha lan vurdun abi.
Nasıl lan? Siktir git amına koyayım.
Vallahi vurdun. Harbiden vurdun.
Palpanı sıkmaya. Lan bak yalanını sikeyim.
Lan.
Abi solunda adam.
Oğlum ya. Molotof'tan koşan mal kim lan? Nash X'miş. Lan Pompiner tek kişi amına koyayım. Nice bro. AWP bro window. Ver lan AWP'mi ver.
Allah abi şöyle ironik bir olay var.
Short çıkarsa. Of çıktı da vuramadım.
Yolda işte.
Ya oğlum e-sporcuyum ya. Oyun kasması sen göre. En fazla -1 kere öldürdüm. Şimdi onun göbeğini bombalamaya gidiyorum. Helal lan imposter.
O da long'ta.
Nice imposter nice. Kurva bliyat suka.
<laughs> Imposter ne?
Komposter oğlum işte aynı şey amına koyayım. All long bro. Rush long all all. Oluna all. Karşıdaki yarram kafası beni görünce korkup kaçtı amına koyayım. Şey dedi. Of şimdi Ferah abi gelir beni iki tur pompalar falan filan dedi. Korktu.
O şimdi asker dedi işte.
Ananı sikim bomba attı. Orospu korkmamış, bomba almış. Uf yarram pumpkin'ine bak. Ya iki tane bomba yedim. Amanım. Ben bizim adamı sıktım sandım amına koyayım ya.
Vay amına koyayım ya.
Two City.
Long geldi bu arada. Şaka lan şaka. Of. Ne koydum eşeği.
Vay amına koyayım. Kaç ölüm? 9 ölüm. Bir el daha ölmeyeceğim. Bak son belki ayıp olmasın da bir kere ölüm 10 yaparım çünkü Mesut Özil'in hatırına.
Mesut Özil'i sevmiyoruz biz.
Ben seviyorum amına koyayım. Ben Fener sporluyum oğlum.
Tam bir top abi.
Bak oyunu yazan çocuk bak burada eğer bu videoyu izliyorsan senin ananı bacını sikeyim.
Abi.
Ya öl orros. Şimdi 6 canım kaldı, rushlayacağım amına koyayım. Abi oğlum low HP lan. Ya götünüzü sikeyim amına koyayım.
Bir de bana baiter diyor lan. Yarrağa bak, baitçi.
Abi baitleme sen olur mu?
Ya siktir git, baitleme bir kere de amına koyayım. Mid var lan. Nice pumpkin, nice. Nice bro. Var. Helal. Tam koş long boş, hızlıca koş.
Long git long.
Short.
Short geldi.
Nice. Adama 98 vurmuşum amına koyayım. Utanmaz ya. Bir de git 90 kaç? Hayır 98. Utanmazsın. Bana birisi Keleşnikov atsın la. Parası çok olan. Skins Army. Keleşnikov dedik la. I'm Spor ya.
Abi birisi aldı keleşi de.
Abi o daha iyi abi. Noob silah.
Noob silahıysa sen kullan oğlum. Burada Baba Pro Messi var amına koyayım.
Zıbab.
Ne demişler? Kurt yaşlanınca göt verenlerin götü kalkarmış.
Aynen aynen. Aynen öyle.
Lan yakın yakın. Amına koyayım. Kurt yaşlandı ama götünüzde sikti, haberiniz olsun.
Helal olsun abi.
Bak Small Sexy'li izle bak bak. Small Sexy'li gördün mü? Taktik Small.
Site'da site'da.
Oğlum two side two side.
Bu mu?
Bu işte amına koyayım.
Ya.
Hop eli sattı.
Ya. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Eli güzel sattı ya. Bir tane daha CT.
Amına kodum ya. Ya.
Abi adam zıplayıp pompalıyla vurur diye düşünüyorum.
Abi adam orospu olur diye düşündüm de olmadı ya.
Adam zıplayıp vuracak diye adamın üstüne mi zıpladın sen?
<laughs>
Ben bir SS kur alayım ya.
Allah çözümüne bayıldım Enes ya.
Kaç kere amını yarrağını 11 kere öldüm ya. Benim en fazla bir kere ölmem lazımdı. One lower, one mid, one B bro, go away, go away, away. Rush A, rush A, one A. Amına bastım, koş.
Abi hiç kimse dinlemiyor. <laughs>
Ya bizimkiler mal çünkü amına koyayım.
Sallıyor şu an ya.
Lan yok oğlum, geçti amına koyayım. Maybe pit.
Sağdan sağdan.
Oğlum ben no scope da atamıyorum. Ben körüm galiba. One long.
Long var.
CT de var.
İkisi de en az.
Uf, helal lan pumpkin. Short'ta pompalısı var. Cenaze short'un. Şu pumpkin de olmasa el alamayacağız amına. Kaç vurmuş? 24 mu? Ebenin yarrağım benim killleri çalmış hep.
Abi hasarda birinci kim?
78 mi?
Baba Pro.
Ya işte gay olan ama. Ya ben aldım SS gır. Şu göbekliği sikeceğim şimdi ya. Onun göbeğini hesaplayacağım.
Hı.
One lower, one mid.
Bomba da düştü.
Sağa geçti. Tamam.
Yarra yedik.
Nice pumpkin. Nice bro. Oğlum bu çocuk çok iyi lan. Ya silah salla, silah salla. Var mı başka? P90 var. Tamam aldım silah. Tık tık diye one tap. İki tane one tap atayım da oyunu bitireyim ya. Tık. Bir tuttu. Bak bunu tuttu. Adamlar nerede oğlum? Oğlum adam low HP.
One low HP. La biri pit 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 pit. Helal sana One Tap canavarı. Bana çekmiş aynı. Kaç kere öldüm? 13 kere öldüm. Kardeşlerim siz kasa açma videolarını öldüğümden sonra hemen görmüşsünüzdür zaten. Vallahi yarrak gibi oynadım. Birazcık da kastım astı falan filan. Nash X'e ve Skin Scan kardeşime de geldiği için teşekkür ediyorum. Beni taşıdılar. Allah razı olsun. Onlara da abone olmayı unutmayın.
Biz teşekkür ederiz.
Açıklamada yazıyor. Canımsınız. Hadi Allah'a emanet, seviliyorsunuz.